Elhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli kardeşlerim, bugün kurban ile ilgili bilmemiz gereken bazı hususlara değineceğiz. Öncelikle kurban kesmenin hükmü. Kurban kesmek vaciptir. Kevser suresinde Yüce Allah Estaizu billah İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. Biz sana muhakkak ki Kevser'i verdik. Öyleyse Rabbin için namaz kıl ve kurban kes buyurur Yüce Rabbimiz. Peygamber Efendimiz de hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Hali vakti yerinde olup da kurban kesmeyen kimse namazgahımıza yaklaşmasın. Bu kadar üzerinde duruyor ve vurgu yapıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Peki kurban kimlere düşer? Kimlerin kesmesi gerekir? Kurban ergenlik çağına ulaşmış, akıllı ve dinen zengin durumda olan Müslümanlara düşer. Peki zenginliğin sınırı ne? Kişinin ihtiyaç duyduğu eşyası, evi, arabası dışında fazladan 80 gram altını varsa veya bu değerde parası varsa, malı varsa veya gayrimenkulü varsa bu kimsenin kurban kesmesi gerekir. Karı ve kocanın kendilerine ait malları ayrı ayrı hesaplanır. Ayrı ayrı hesaplanır. Hangisi dinen zengin durumdaysa kurban onun adına kesilir. Yani evde bir tane keselim. Bu sene senin adına, bu sene diğer sene benim adıma olmaz. Zengin kimse ona vaciptir, onun adına kesilmesi gerekir. Eşlerin her ikisi de zengin durumdaysa her birinin ayrı ayrı kendi adına kurban kesmeleri gerekir. Üzerine kurban düşmeyen fakir kimseler kendilerini zorlamamalıdır. Örneğin kurban keseceğim diye kredi çekmemeli veyahut da borçlanıp borç aldığı kişiyi mağdur etmemelidir. Kurban keseceğim diye harama girmemeli, haksızlık yapmamalıdır. Bazıları diyor ki, kurban kesmeyip parasını bir fakire sadaka olarak versem veya bir kuruma bağış yapsam olur mu? Olmaz. İlla fakire yardım yapmak istiyorsak kurban etinden vereceğiz. Nitekim kurban eti de fakirin en ihtiyaç duyduğu bir gıda maddesi.
Şimdi kurban edilen hayvanla ilgili bazı şartları beyan ederek devam edelim. Kurbanlık hayvanın yaşı, sığırın 2 yaşını, koyun ve keçinin 1 yaşını doldurması gerekir. Ancak koyunlara özel bir durum var. 7-8 aylık mesela bir koyun, 1 yaşındaki koyun gibi gösterişli olursa kurban edilebilir. Ama sığır ve keçi mutlaka yaşlarını doldurması gerekiyor. Koyun ve keçiyi bir kişi kurban edebilir malum. Ancak sığır ve deve birden 7 kişiye kadar kesilebilir. Sığıra ortak olanların sayısı 3, 5, 7 gibi tek sayı olması gerekmez. Yani soruluyor, illa tek sayı mı olacak? Hayır. Çift sayı da olabilir. 2, 4 veya 6 kişi bir sığırı toplanıp kesebilirler. Sığıra ortak olanların hepsinin niyeti Allah için olmalıdır, kurban olmalıdır, en azından adak olmalıdır. Ama o ortak olanlardan birisinin niyeti sırf et elde etmek olursa, et için girmişse bu durumda diğerlerinin kurbanı da olmaz. Buna dikkat edeceğiz. Ayrıca ortaklar paylarına düşen eti göz kararı ile değil, tartı ile eşit miktarda taksim etmelidirler. Yani buna dikkat edeceğiz. Bu önemli bir husus. Etler göz kararı değil, mutlaka eşit miktarda tartılarak ortaklara taksim edilir. Ayrıca Allah için seçip aldığımız kurbanın sağlam ve sıhhatli olması gerekiyor. Bunu kısaca izah edelim. Hayvanın dişlerinden, kuyruğundan, her bir kulak veya boynuzundan yarıdan fazlası kesik veya kırık olursa bu hayvan kurban edilmez. Bu dört uzvun yarıdan azı kesik veya eksik olursa zarar vermez. Kurban, doğuştan boynuzu olmayan hayvanlar kesilebilir. Doğuştan boynuzu yoksa kesilebilir ama doğuştan kulağı yoksa kurban edilmez. Çünkü o bir kusurdur. Hayvanın bir gözü dahi kör ise o hayvan kurban edilemez. İki gözü de görür olması gerekiyor. Bir de kesim yerine gidemeyecek derecede topal veya hasta olan hayvanlar kurban edilmezler. Kurbanı keserken değerli kardeşlerim, hayvana eziyet vermekten kaçınmalıyız. Tekbir getirip besmele çekerek adab ve usulüne göre kesilmeli veya vekil vererek bir başkasına kestirmelidir. Bu arada kurbanlarımızı yurt içinde veya yurt dışında kurban kesimi yapan Güvendiğimiz bir hayır kurumuna da vekalet vererek kestirebiliriz. Kurbanımızı kesen kasaba ücret yerine deri veya et veremeyiz. Bu da önemli. Kurbanımızı kesen kasaba ücret vermemiz gerekiyor. Ücret yerine deri veya et veremeyiz. Çünkü o zaman kurbanın bir kısmı paraya çevrilmiş oluyor. Bunu yapamayız. Daha önceden verilmişse bu verilen derinin bedeli fakirlere sadaka olarak iade edilmelidir. Kurban etlerinin üçe ayrılması uygundur. Malum bir kısmı eve, diğer bir kısmı misafirlere, diğer bir kısmı da fakirlere dağıtılır. Ama evin efradı çok, çıkan bütün eti yemişlerse bunda da bir sakınca yok. Son olarak unutmayalım ki kurban kesmekten maksat et yemek değildir. Kurban kesmek Allah için yapılan bir ibadettir. Onun için kurban keserek Allah için kestiğimizin idraki şuuru içerisinde olacağız. Bazıları kendini kaptırıyor. İşte eti şöyleydi, eti böyleydi, pahalıydı, ucuzdu, efendim kaliteliydi, değildi. Yani hep bunlarla uğraşırken Allah için bir ibadet yaptığının farkında olmayabiliyor. Bunun idrakinde olmayabiliyor. Biz esas bir kurban Allah için vacip olan bir ibadeti yaptığımızın şuurunda olalım. O şuurla kurbanımızı keselim. Herhangi bir gösterişe, işte ne derler, el alem ne der, kurban kesmedi der diye başkalarına bakarak değil, sırf Allah için kurbanımızı kesmiş olalım. Nitekim ayet-i kerimede Yüce Allah, onların etleri, o kurbanların etleri ve kanları Allah'a ulaşmaz. Ancak ona sizden takva ulaşır buyuruyor Hac suresi 37. ayet-i kerimede. Yani kurbanın makbul olabilmesi için kalpte takvanın bulunması gerektiği açıklanıyor. Yüce Allah bu ibadeti ihlasla ve en güzel şekilde yerine getirmemizi nasip eylesin. Şimdiden Kurban Bayramımızı mübarek eylesin, hayırlara vesile eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.